Herkese selam arkadaşlar. yirmi üç Temmuz iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere yine birbirinden güzel mücadeleler seçtim. Şöyle hemen bakıyoruz. yedi mücadele seçtim sizler için. yedi mücadele, en ideal tahminler ve bir ideal kombin oluşturduk. Artık yavaş yavaş elimiz ısınmaya başladı. Kombin şanssızlığımızı da kırdık. Her şey güzel gidiyor. Umarım bu saatten sonra tak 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 böyle bu iddianın kafasına vura vura ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir yirmi iki Temmuz'a bakalım neler yaptık. yirmi iki Temmuz'da Darmstadt Sandhausen ev bir buçuk üst dedik. Ana kombini ekledik, geldi. Düsseldorf Paderborn iki buçuk üst dedik. Ana kombini ekledik, geldi. Böylelikle ana kombin başarılı oldu. Zenit ilk yarı bir, yok Zenit ev sahibi bir buçuk üst dedik, geldi. Midland Silkeborg maalesef ev sahibi kazanır dedik. Bu beni yanılttı. Hiç beklediğim gibi gitmedi. Hani şanssızlık falan da değil. Hani gerçekten hiç beklediğim gibi bir oyun olmadı. Sürpriz şekilde kaybettik. Salzburg ilk yarı bir dedik, geldi. Standard Liège Gent iki üç gol dedik. O da gelecek gibi duruyor. Standard Liège şu an on kişi. Gent bir belki iki gol daha atabilir. Standard Liège skoru eline aldı. Şu an full kapanacak ikinci yarı. O yüzden olursa bir gol daha olur. iki üç gol bunun da geleceğini düşünüyorum. yirmi iki oranı bir maçta kaçırdık. Ama ana kombinimiz başarılı oldu. Diğer maçlarımız başarılı oldu. Şimdi gelelim yirmi üç Temmuz'a. İlk mücadelemiz Nürnberg Greuther Fürth'le başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ikilinin ilk mücadelesine baktığımız zaman ligde Pauli karşısında Nürnberg üç iki mağlup oldu ama güzel bir futbol sergiledi. Her ne kadar şöyle yenilse de baktığımız zaman hemen hemen kafa kafaya mücadele etti diyebiliriz. Greuther Fürth'e baktığımız zaman o da Holstein Kiel'le iki iki berabere kaldı. Şöyle e, gösterelim ilk haftada. İstatistiğe baktığımız zaman Greuther Fürth tam yirmi dört şut çekti. Oldukça gollü mücadeleler. Zaten iki takımın maçlarına da baktığımız zaman şöyle birbirleri arasındaki mücadelelerde gollü geçmiş. üç iki, iki iki gibi. Oranlara baktığımız zaman iki on beş Nürnberg, üç sıfır beş beraberlik, iki kırk dokuz Greuther Fürth. İki takım da hücum anlamında etkili. İlk haftada güzel işler yaptılar. Şöyle gösterelim tekrardan. Nürnberg kaybetti. Greuther Fürth'le berabere kaldı. Bu hafta iki takım da üç puan almak istiyor. Bu yüzden mücadele edecekler. İki takım da hücum anlamında formda. Gollü bir mücadele olacağını düşünüyorum. Bu mücadele için benim tercihim bir elli orandan iki buçuk üst şeklinde olacak. Gelelim ikinci mücadelemize, C S K Moskova Soçi mücadelesi. Şöyle baktığımız zaman Rusya Premier Ligi'ne Soçi ve C S K Moskova ikisi de ilk hafta kazanan takımlardı. C S K Moskova şöyle Ee, Ural'ı iki sıfırla geçti. Soçi ise arkadaşlar o da Tor Moskova'yı üç birle geçti. Şimdi baktığımız zaman iki takım arasındaki mücadelelere çok fazla bir birbirine üstünlük kuran bir takım yok. Bir C S K, bir Soçi, bir C S K, bir Soçi kazanmış. Kafa kafaya giden maçlar var.
İlk mücadelelerinde ikisi de güzel performans sergiledi. Gol yollarında sıkıntı yaşamıyorlar. Oranlara baktığımız zaman bir doksan beş C S K A Moskova, üç sıfır beş beraberlik, iki seksen beş Soçi galibiyetinin oranı var. Ben bu mücadelede yine kıyasıya bir mücadele olmasını bekliyorum. İki takımdan da gol bekliyorum. Bu mücadele için benim tercihim bir elli üç orandan karşılıklı gol var şeklinde olacak. Üçüncü mücadelemiz Malmö Sirius mücadelesi. Şimdi baktığımız zaman şöyle. Malmö yanlış şöyle. Şampiyonlar Ligi ön elemesinde Zagreb'e bir sıfır mağlup oldu. Şimdi evinde oynayacak. bir sıfır çevrilmeyecek bir skor değil. Ben Malmö'nün aklının tamamen bu Zagrebs maçında olacağını düşünüyorum. Lige baktığımız zaman şöyle hemen lige gelelim. Ligde de Malmö zaten hani bir dört puanlık fark var. Kapanmayacak bir fark değil. Bu hafta puan farkı yapsa diğer haftalar telafi edemeyeceği bir fark değil. Ama Şampiyonlar Ligi'nden elenmek telafi edilemeyecek bir fark. Sirius'a baktığımız zaman Sirius da hiç kötü bir takım değil. sekizinci sırada yirmi bir puanları var. Hani gol atıyorlar, yiyorlar. Onlar da oldukça etkili bir takım. Ben bu mücadelede dediğim gibi Malmö'nün aklının biraz daha diğer mücadele, Şampiyonlar Ligi mücadelesinde olacağını düşünüyorum. Hani Sirius da güzel bir takım. Ee, ligde hani bir oturmuş kadroları var. Takım uyumları güzel. Bu mücadelede Malmö'de belki rotasyonlar da olabilir yorgunluktan ötürü. O yüzden ben bu mücadelede şöyle Sirius'un atacağı bir gole yöneleceğim. bir elli beş orandan bu mücadele için benim tercihim deplasman sıfır buçuk üst şeklinde olacak. Gelelim bir diğer mücadelemiz Shamrock Drogheda mücadelesi arkadaşlar. Şimdi puan durumuna baktığımız zaman Shamrock artık ligi aldı götürdü diyebiliriz. elli bir puanda. Drogheda yirmi beş puanda. O da küme düşme hattından uzakta. Şimdi iki takımın da açıkçası böyle bir amacı kalmadı diyebiliriz. Shamrock'a baktığımız zaman Shamrock Şampiyonlar Ligi'nde Ludogorets'e üç sıfır yenildi. Şimdi kendi evinde oynayacak. Neden bir üç sıfır olmasın? Hani son umutlarını da sonuna kadar mücadele edeceklerdir. O yüzden ben bu mücadeleyi pek fazla şey yapacaklarını düşünmüyorum, takacaklarını. Drogheda'nın da e, Shamrock karşısında bir galip gelebileceğini düşünmüyorum ama onlar da elinden geleni yapacaktır. E, Shamrock'un kazanacağını düşünüyorum ama az gollü bir mücadele olur. O yüzden bu mücadele için benim tercihim şöyle arkadaşlar. Ben Shamrock'un üç gol atacağını düşünmüyorum. Böyle bir iki gol falan gelebilir diye düşünüyorum. O yüzden bu mücadele için benim tercihim bir kırk sekiz orandan ev sahibi iki buçuk alt şeklinde olacak. Gelelim beşinci mücadelemize, Bodo Jerv mücadelesi arkadaşlar. Şimdi Bodo'ya baktığımız zaman Bodo da Konferans Ligi sanırım, Şampiyonlar Ligi, özür dilerim. Şampiyonlar Ligi'nde bir sürprize imza attı. Linfield karşısında bir sıfır yenildi. Şöyle baktığımız zaman üstün oynayan taraftı fakat girdiği pozisyonları değerlendiremediler. Şimdi Jerv'le karşı karşıya gelecekler. Jerv de ligin e, açıkçası birazcık etkisiz takımlarından. on bir puan toplayabilmişler on dört mücadelede. Bodo'ya baktığımız zaman Bodo'da şimdi sekiz puanlık bir fark var. Kapanır mı? Açıkçası birazcık e, sıkıntılı. Şu an Bodo'nun ilk önceliği kesinlikle Şampiyonlar Ligi olacaktır. Çünkü zayıf bir rakibe karşı bir sıfır yendiler ve şimdi evinde oynayacaklar. O yüzden Bodo mutlaka evinde kazanmak isteyecektir. Aklı tamamen orada olacaktır. Jerv zayıf bir rakip olduğu için rotasyonlar olabilir. Ben yine bu mücadelede çok gol beklemiyorum. Ben bu mücadelede arkadaşlar Bodo'nun dört gol atacağını düşünmüyorum. Bu mücadele için benim tercihim bir kırk iki orandan ev sahibi üç buçuk alt şeklinde olacak. Diğer mücadelemiz Rosenborg Tromsø mücadelesi arkadaşlar. Şöyle Norveç Ligi'ne baktığımız zaman Rosenborg Norveç Ligi'nin güçlü bir takımı fakat bu sezona birazcık kötü başlamıştı. Daha sonra toparlamaya başladı. Üst üste aldığı beraberlikleri biraz olsun toparlamaya başladı. Tromsø'ye baktığımız zaman Tromsø'de açıkçası e, ligin kötü takımlarından birisi diyebiliriz. Küme düşme hattındalar. on iki mücadelede iki galibiyet, yedi beraberlik, üç mağlubiyet, on altı gol atıp yirmi üç gol yemişler. Rosenborg ise arkadaşlar on dört mücadelede beş galibiyet, yedi beraberlik, iki de mağlubiyet almış. Şimdi baktığımız zaman oranlara bir yetmiş bir Rosenborg, üç yirmi beraberlik, üç kırk Tromsø'nün oranı var. Şöyle baktığımız zaman aralarında oynanan son üç mücadelede gollü geçmiş, karşılıklı gollerle bitmiş. Ben bu mücadelede Rosenborg'un evinde galip gelebileceğini düşünüyorum ama Tromsø'nün de küme düşme hattına uzaklaşmak için her şeyle mücadele edeceğini düşünüyorum. O yüzden Tromsø'nün de gol bulabileceği düşüncesindeyim. Bu mücadele için benim tercihim bir elli bir orandan karşılıklı gol var şeklinde olacak. Gelelim Hannover Pauli mücadelesi, son mücadelemiz. Şöyle baktığımız zaman Bundesliga ikiye iki takım Pauli galibiyetle başladı. üç ikilik bir galibiyet aldı Nürnberg karşısında. Hannover'a baktığımız zaman Hannover beraberlikle başladı arkadaşlar. O da şu Kaiserslautern olan takıma yenilmişti sanırım. Evet, iki bir mağlup oldu. Açıkçası Hannover'ın yenilmesi birazcık sürpriz olmuştu. Pauli'nin kazanması ise sürpriz olmadı. Pauli iyi bir takım. Maçın favorisi Hannover, iki sıfır dört oranı var. üç yirmi beraberlik, iki elli yedi Pauli oranı. Ben dengeli bir mücadele olmasını bekliyorum. Hannover'ı galibiyete yakın görüyorum ama dediğim gibi Pauli de kolay kolay teslim olmayacaktır. O yüzden benim bu mücadele için tercihim şöyle bir seksen iki orandan iki üç gol şeklinde olacak. Şimdi hemen ana kombinimizi söyleyelim. Ana kombinim Nürnberg Greuther Fürth iki buçuk üst, Bodo Jerv ev sahibi üç buçuk alt sanırım, dört buçuk alt mıydı bakalım bir hemen. Evet, ev sahibi üç buçuk alt şeklinde. Bodo'nun dört gol atacağını düşünmüyorum. Nürnberg Greuther Fürth mücadelesinde iki buçuk üstünde biteceğini düşünüyorum. Şimdi bir de hemen kombinimi size kupon olarak gösteriyorum. Hemen şöyle kombinimizi yapıyoruz arkadaşlar. Futbol. Bu arada hep dediğim gibi en yüksek oranlar tabii ki de Golvar'da. Bu sezon boyunca yine Golvar'dan devam edeceğiz. Sizler de arkadaşlar Golvar'dan e, en yüksek oranlara ulaşabilirsiniz. Şöyle ilk mücadelemiz Nürnberg Greuther Fürth mücadelesi. iki buçuk üst, bakın bir altmış yedi gibi bir oranı var. Gayet güzel. Şimdi gelelim Bodo maçına. bir kırk küsur oranı vardı. Bakalım burada kaç oranı var. Hemen Norveç Ligi'ne gelelim.
Bodo üç buçuk alt. bir elli yedi gibi çok güzel bir oranı var. Toplam oranımız iki altmış iki oldu. Şöyle hemen oynayalım kuponumuzu. Evet arkadaşlar, kombinimizi oynadık. Artık seriye bağladık. Kombinime de güveniyorum. Maçlarıma da güveniyorum. İster bu kombini oynayabilirsiniz, ister aralarından seçip kendiniz oynayabilirsiniz. Ama mutlaka oynayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.